Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün AYT'de ilk 12 soru arasına girebilecek harika bir soru çözeceğim. Bakın kağıdı kalemi elinize alın. Önce bir uğraşın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Arkadaşlar harika bir soru. Bakın x eşit değil 25 olmak üzere x artı x kök x 150 olduğuna göre x artı 6 kök x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bazı arkadaşlarımız hocam bu soru kolay, ben bu soru kalıplarını biliyorum diyebilir ama bir uğraşın göreceksiniz, oralardan gelmiyor. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız hemen diyor ki hocam her tarafı kök x'e bölerim. Bazı öğrenci arkadaşlarımız diyor ki hocam iki tarafın karesini alırım. Arkadaşım bir uğraş, bak gelmediğini göreceksiniz. Bu tarz sorularda arkadaşlar değişken değiştireceksiniz ama bir şey yakalamanız lazım. Bakın biz neyi vermiş bize? X artı x kök x'in 150 olduğu veriliyor değil mi? Ben şöyle yapıyorum. Şurada kök x var ya. Kök x t olsun diyorum. T olsun. Değişken değiştiriyorum ama birazdan güzel bir şeyler yapacağız. Kök x t ise x nedir? T kare. O zaman başlıyorum sevgili gençlik. T kare artı t kare t, t küp oluyor. Eşittir 150. Arkadaşlar hemen kalemi değiştireyim şöyle. 150'yi bir sol tarafa atayım. Şöyle oluyor. T küp artı t kare eksi 150 eşittir 0. Hocam şimdi ne yapacağız? Her tarafı t'ye mi böleceğiz? Hayır. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradaki 150 var ya. 150'yi 125 ve 25 olarak parçalayacağım. Yani 150 sayısının 125 artı 25 olduğunu biliyorsunuz. Sonra şöyle yapacağım. T küp eksi 125 şuraya alacağım. Artı t kare eksi 25 eşittir 0. Arkadaşlar sakın korkmayın, bir şey yapmadım. Bakın 150'yi eksi 125 eksi 25 diye parçaladım. Şimdi şuradaki olaya dikkat edin. Şurası küp açılımı. Şöyle t eksi 5 küp açılımını ezbere biliyorsunuzdur inşallah. T kare artı 5t artı 25. Hocam ben ezberleyemedim diyenler duyuyorum. Lütfen ezberleyin. Şurası da 2 kare farkı. T eksi 5 t artı 5 diye yazdım. Eşittir 0. Bakın burada ortak olan bir şeyler var. T eksi 5 parantezini alıyorum. T eksi 5 parantezini alınca şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. T karemiz var. Şuradan 5t ile t'yi toplayın. 6t. 25 ile de 5'i toplayın. Artı 30 eşittir 0. Peki hocam şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi şuna dikkat edeceğiz. Bakın ya burası sıfırdır ya burası sıfırdır. Arkadaşlar burası sıfır olamaz. Çünkü eğer orası t eksi 5 sıfır olsa idi t'miz kaç olacaktı? 5 olacaktı. T'miz 5 ise buradan bakın x eşittir 25 olacaktı ama yukarıya bakın. X 25 olmak eşit olmamak üzere diyor.
O zaman demek ki burası sıfırdır. Yani t kare artı 6t artı 30 sıfıra eşittir. Buradan t kare artı 6t eksi 30'a eşit oluyor. T kare neydi arkadaşlar? Yukarıda göstermiştim. X'ti. 6 çarpı t de kök x'ti. Bakın ne çıktı? Eksi 30 çıktı. Zaten bizden istediği de o değil miydi arkadaşlar? Bakın burada x artı 6 kök x'i istiyordu. Buradan çözdük. Sizler olsanız nasıl yaparsınız? Yorumlar köşesine yazın. Arkadaşlar bakın bu soru ve bundan bir önceki soru tam AYT'nin ilk 12 sorusu adayı diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. ÇPN daha ne yapsın? Hoşça kalın.